Bunun şeyi kursağı dolu. Buna yemek vermeyin şu an. Yoksa fazla yemekten ölür.
Ekmek attım. İşte çorbalık aldık dün.
Kursağı dolu, çok fena dolu.
Bu et mi? Başka bir şey var mı?
Hı hı.
Ondan aldık. Onları yemiş.
Hmm.
Buğday, arpa gibi bir şey işler, yumurta pişirdim.
Şimdi ciğer getiriyor bizimkiler.
Bir...
Bunların ciğer yemesi gerekiyormuş.
İşte e, sabahleyin bizim damat
Bunlar çözermiş.
Videoda gördüm dedim. Dedim bir şey yok. Yakından bakmak lazım dedim.
kaçmasın diye. Kümesin üstüne çatıya kondu burada.
Hı hı.
Oradan ben tilki zannettim. Tavukları koyuyoruz. Herhalde onlara geldi arka tarafa kümesi.
Hı hı. Hmm.
Bugün üçüncü gün işte.
Kırmızı çay.
Kızıl şahin.
Kızıl çay.